Zeus'un oğlu Apollo, müziğin, sanatın, ateşin ve güneşin tanrısı olarak bilinirdi. Apollo bir gün dağ tepe dolaşırken aşk tanrısı Eros'la karşılaşır. Eros'un elindeki ok ve yayı görür. Apollo aynı zamanda çok iyi bir nişancıdır ve Eros'a "O elindeki ok ve yayla ne yapıyorsun? İstersen onları bana ver, attığım her hedefi vururum ben," diyerek Eros'u küçümser. Çok sinirlenen Eros, "Sen belki her şeyi vurabilirsin ama ben her şeyin yanında seni de vurabilirim," diyerek Apollo'nun yanından ayrılır. Ancak Eros, Apollo'nun kendisini küçümsemesini içine sindiremez ve intikam almaya yemin eder. Apollo yine nehir kenarında dolaştığı bir gün, nehir tanrısı Peneus'un kızı, güzeller güzeli Daphne'ye rastlar. Apollo, Daphne'yi büyülenmiş bir şekilde uzun bir süre izler. Ancak Daphne'yi izleyen tek kişi Apollo değildir. Uzaktan onları izleyen Eros da oradadır. Eros intikam vaktinin geldiğini o an anlar. Önündeki iki oku hazırlar. Oklardan biri altın suyuna batırılmış, saplandığı kişiye sonsuz aşk ve tutku verecektir. Diğeri ise tam tersi. Saplandığı kişiyi aşk ve tutkudan tamamen uzaklaştıracaktır. Eros altın suyuna batırılmış oku yayına geçirir ve Apollo'yu vurur. Apollo o an Daphne'ye karşı amansız bir aşka tutulur. Diğer okuysa Daphne'nin kalbine hedef alır ve oku yaydan azat eder. O günden sonra Apollo, Daphne'nin peşine düşüp kovaladıkça Daphne onu reddederek sürekli ondan kaçar. Bugünlerden birinde Apollo Daphne'yi ormanda görür, yine kendine hakim olamayıp Daphne'yi kovalamaya başlar. Ağaçların arasından hızlıca koşup kurtulmaya çalışan Daphne bir süre sonra yorulur. Apollo ise çok yaklaşmış, neredeyse Daphne'yi yakalamak üzeredir. Daphne durur ve toprak tanrısı Gaia'ya çaresizce "Ey toprak ana, beni ört, beni sakla" diyerek yakarır. Bu içten yakarış sonrası Daphne'nin duası karşılık bulur ve vücudu giderek ağırlaşmaya, bedeni kabuk tutmaya başlar ve saçları ise birer yaprağa dönüşür. Apollo, Daphne'ye hemen sonra yetişmişse de gecikmiştir. Daphne, toprağa kök salmış bir defne ağacına dönüşmüştür.
Şaşkınlık içerisinde ağlayıp haykıran Apollo, defne ağacına sarılır ve şöyle yakarır. Daphne, bundan sonra sen Apollo'nun kutsal ağacısın. Bundan sonra ben ve tüm kahramanlar senin ağacının dalları ve yapraklarıyla süsleyecek kendilerini. Kokulu saçlarından olan bu ağacın yaprakları hep canlı kalacak ve ben onları taç yapacağım başıma. Şarkılarda ve şiirlerde adımız hep yan yana geçecek. Bu sözler üzerine Daphne yapraklarını eğerek Apollo'yu selamlar. Apollo defne ağacının yapraklarından kendine bir taç yapar ve onu kafasından hiç ama hiç çıkarmaz.